Onun organları başka birilerinin hayatını kurtarır. Bir nebze olsun içimizdeki acı söner.
Sinop'ta motosikletiyle geçirdiği trafik kazasında ağır yaralanan yirmi iki yaşındaki Aykut Bostancıoğlu'nun organları doğum gününde organ bekleyen hastalara bağışlandı.
yirmi iki yaşında bir kardeşimiz trafik kazası sonucu yoğun bakımdaki yaşam mücadelesini kaybetti ve ailesi organlarını bağışlamış.
Organ bekleyen hastalarımıza naklini gerçekleştireceğiz.
Motosiklet tutkunu gencin ağabeyi Aydın Bostancıoğlu, kardeşinin organlarının bağışlanmasını kabul ettiklerini belirterek şunları söyledi.
Öbür tarafa gittikten sonra bu organların onda kalıp toprağa girip çürüyecek, bunun bir anlamı yok. En azından başkalarının hayatı kurtulur. Bizim yandığımız gibi başkaları yanmaz. Üç gün işte yoğun bakımda yattı. Hayat mücadelesini kazanamadı. Allah'ım bizden daha çok seviyormuş onu, aldı bizden.
Organ naklini gerçekleştiren Profesör Doktor Yarkın Kamil Yakupoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Kadavra donörümüz vardı. Bunlardan ilkinin her ikisinin de organlarını çıkartıyoruz şu anda. İlkini bitirdik. Şimdi ikinci vakımızı alıyoruz. Buradan çıkartan organları da ilerleyen saatler içerisinde organ bekleyen hastalarımıza naklini gerçekleştireceğiz.
Organ ve Doku Nakli Koordinatörü Abdullah Kalu ise organ nakli çalışmaları ile ilgili bilgi verdi.
Bizim tek isteğimiz diğer insanlarımızın da bundan örnek alarak e, organ bağışı konusunda daha duyarlı olmaları, başkalarına hayat vermekten daha önemli bir iyilik olmayacağını hiç hatırlarından çıkarmamalarıdır.